Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Furkan Brawl Talk izliyoruz. Arkadaşlar bir şey isteyeceğim. Bu video gerçek Brawl Talk değil. Yalan bu. Uyduruyorlar. Sakın buna inanmayın. Tamam mı arkadaşlar? Bu video yapmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Furkan'a geldik. Yeni kostümler on dört sezon. on dört sezon robot fabrikası arkadaşlar. Zaten Sam oyuna geldi. Aa, yeni karakter. Ama bu gerçek değil. Raven. Bu gerçek değil ya. Yalan. Oo, çok güzel kostüm ama bu da gerçek değil. Hmm, Dynamike'ın kostümü ama bu da gerçek değil abi. Bu gerçek değil ya. Oh. Bu. Hmm, bu gerçek değil ama çok kostüm güzel. Gerçek değil bu ama güzel bu. Hiç güzel değil bu kostüm. Bana gelmedi iyi arkadaşlar. Robot istilası mı? Karakterlerin ayak izi. Hmm, tamam. Bu bunlar gerçek değil abi. Yalan yalan. Arkadaşlar bunu hiç bunu bu, bu şey hmm, yalan. Böyle bir şey yok. Ama inanmayın bunlara. Bunu bu bu harita gerçek değil ya. İyi. Hadi bunu izleyelim.
Bu da gerçek değil arkadaşlar, biliyor musunuz? Bak, bu gerçek değil. Böyle bir karakter yok oyunda. Hmm. Bir şey güzelmiş. Ama özelliği yok bunun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şey, bu şeylere inanmayın ha. Bunlar gerçek değil. Sahte. Deadpool. Carl. Böyle bir kostüm gelmesine için mümkün değil ya. Dino Jake. Bu mu? Bu ne ya? sekiz bittir bu bence. Ama böyle kostüm olmaz sekiz bitin. Bu olmaz bu kostüm ya. sekiz bitin yüzünü koymuşlar. Öyle bir kostüm. Dijital evren. Aa, adam uyduruyor. Furkan abi. Hmm, yeni logo mu?
Arkadaşlar bu Brawl Pass'te zaten şöyle şey var. Arkadaşlar bu Brawl Pass, Brawl Stars izlemek isteyenler biliyoruz. Arkadaşlar bu Grom, yani bu Grom ücretsiz değil. Bu da ücretsiz değil. Tek şunlar ücretsiz, bu kostümler. Böyle karakterler gelemez oyuna. Şu arkadaşlar bu da yalan. J T üyesi Poco. O, abi bu var zaten ya. Neo Doğa Rosa. Bu yok. Star muhafız Nani. Böyle kostüm olmaz ki abi. Burada bot eş. Hiç güzel değil la bu. Ana, arkadaşlar bunlar yalan. Bunların yaptıkları şey. Logo böyle değil abi ya. Logo normal. Arkadaşlar bitirelim bu bence. Yok yok üzmeyeyim. Bu gerçek, bunlar gerçek değil. Arkadaşlar şöyle bir Daryl'ın şöyle detayı var. Daryl suyun üzerinden geçme şeyi. Bu detay doğru mu? Düşünün bakalım.